Evet. İyi günler. Kanka şimdi şöyle bir şey oldu sayın seyirciler. Bizim takım delirdi. Ben ADC aldım diye. Herkes ADC aldı. 5 ADC yapacağız. Ya ben öyle Smurf oynuyordum. Zeri orman oynuyorum. Neyse bir baktım hepimiz ADC'yiz. Dedim bunun videosunu yollayayım baba. Bunun videosu çekilir çünkü. Bu arada hiç kimseyle pire değilim yani. Oyun tamamen rastgele verdi. Takım güzelmiş ama iyi deli. Yeneriz büyük ihtimal ya. Şöyle bir 20-30 kilo alırsak güzel olur. İlk başlarda bayağı bir şey yapıyoruz bu arada. Yani 5 levele kadar sürünüyoruz. Zeriyle. Orman oynamışlarım daha önce var. Sürünüyoruz. Çarpı attığımı söyleyeyim. Yani vurabilir. Ruh alacak. Almadı. Yardım etti sağ olsun. Bu arada sakın ama sakın şey almayın. O kayacıları. Kayacılar cidden çok uzun. Yani çarpı atsanız da çok uzun kesiliyorlar. Bunu alırım ya. Mecbur bu W. Çarpı attığım bir şey varsa onun resetlenmesinden nefret ediyorum. Hay ana, o duvarda değil miydi ya? Şimdilik güzel. 5 ADC. Oo, çok pis dövmüş. Maviyi alıp gideriz. Evet, senle Lucian. Gelsene. Gel, senle de oynarım. Senle de oynarım. 5 level oldun mu sen? Hadi be. Güzel kaldırdı. Öldü. Öldü. Diyor. Hiç vurmayaydın. Adamın canı zaten oydu.
Oluyor bazen böyle. Adama daldığında dalsana ama mal. Adam daldın sıçra attı. Yasuo da sana girdi, senin canın yok. Sen Yasuo'dan nasıl dayak yedin, sen onu açıkla ilk başta. Sen Yasuo'dan nasıl dayak yedin? Şuradan bir 5 olur muyuz? Zor ama deneyeceğiz. Olamayız büyük ihtimal. Evet. Braum çok içeri girdi. Kaçıyorlar. 5 olduk bu arada. Evet. Girsene amına koyayım. Aynen de böyle. Hiç sıkıntı yok. Ben seni alırım. Güzel. Bottan 2 kill çıkardık. Biz bu arada Ezreal'dan bayağı çekmiş. Yani bayağı dedim de 400 altınmış. Güzel. Fizz öldü. Şöyle. Bu arada o crit vurmasaydı var ya. Büyük ihtimal red dönüyordu. Ben de çok pis söverdim ha. İttir koridoru. Gel bir daha ittirelim. Gel bunu da ittir. İttir. İttir bak, ittirmene yardım ediyor. Arada çalarım bir iki tane. Kayn geliyor, çık. Çık tehlike. Kayn. Kayn benim mavimde değilse salaktır. O nasıl oldu ya? Ben buraya bir kontrol totem atacağım. Kayn göründü ve yok oldu. Saçmalık. Şimdi şunu böyle uzatsak bu yer mi? Ya, yemedi mi? Yemedi. Ezreal içinden geçiyor ya. Kayn büyük ihtimal kendi ormanına döndü şu an Ejder'de. Ejder'e başlamışsa kaybederiz. Bakalım. Yok bir şey.
Tamam. Şöyle bir görüş alalım. Oo, sen erkeklik yapıyorsun. Tamam gel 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 gel. Sen kimin uğraştığını bilmiyorsun kardeş. Kayıs'ın tek bir canı vardı. Öldü ya Kayıs'ın. Oo. 8 canlı attı Lucian onu. Şöyle bir tane daha vuralım. Oo, en sevdiğim. Gel buraya kardeş. Yasuo da çok yakın. Oynamak istemiyorum hiçbir şekilde. Yasuo yakın olmasaydı oynardım. Bu arada E'nin W'nun kritik tutunca hızlanıyorsunuz. Aynı E'sinden de hızlanıyorsunuz. ADC olarak oynadığınızda bunu hayalet alın kesinlikle. Çünkü vuruyor ve çok seri vurduğundan her vuran ADC gibi durup vuruyor. Gördüğünüz gibi. Ben şimdi jungle olduğum için mecbur yani hayalet almadım. Yoksa ADC iken sürekli hayalet alırım. Evet, buraya oynuyoruz. Hop bastık. Tamam tamam, sen öldün sen. Seni kaçırır mıyım ben? O onu alır mı? Almazsa bizde. Sen her türlü bendesin sen. Sen kaçar mısın ki? Oha! Oha! İşte beyler, dediğim gibi ego insanı siker. Önce alamet gitti zaten de. 5 ADC güzel olmuyor gibi. Çünkü tutan yok, eden yok. Yani evet, Kayn buraları şerefsizce dönmüş. Bu arada artık genelde çalardım ama Ezreal diye çalmıyorum. Genelde cidden çalardım onu. Çalma sikerim belanı. Ben seninkini çalmadım. Sırf güzel oynuyorsun diye çalmadık. Pislik etme. Evet, yarrağım gibi minyon biçiyoruz. Bu arada Kayn onu ister.
Hiç sıkıntı değil, gel. Ben bunu alacağım, sana da göstereceğim. Gel. Ne yapıyorsun kardeş? Ben niye vurmuyorum ya? Ebediğimiz bitti. Bakalım karşı jungle'dan öndeyiz. Yani karşı jungle'dan öndeyseniz zaten zehir oynarken oyun sizin için bitmiştir. Ya bir Alistar falan. Çok iyi olurdu. Abi ne oldu? Stun yedim ya. O bitkinliğine sokayım. Daha önce gelmedi mi o? Daha önce yok muydu? Stun yedim değil mi orada? Evet, düz vuruş. Aynen düz vuruş neymişim? Rammus ondan stun yedim. Zerrin sıkıntılar. Bu arada ben unutmuşum ya. Oo, güzel ev. Güzel ev. Kaynın ya şerefsizlik etme ya bir kere de. Abi bu niye benim ormanıma giriyor bak. Bak söveceğim sana kardeş. Sen niye benim ormanımdasın? Ya siktir git. Tövbe estağfurullah. Bir level önde. Bana ulti atıyor. Niye abi? Orman yani benim ya hani. Siktir git base'de bekle amına koyayım altına. Nefret ediyorum böyle şeylerden. Çalmayın abi. Çalmayın ya. Yani o sizden çalıyorsa tabii çalın. Çalma hakkınız. Ama sizden bir şey çalmıyorsa çalmayın abi ormanını. O adamın da kasılması lazım yani. Evet, ilk ejderi almıştık zaten. Fizz. Oo, selamun aleyküm. Aa, bunlar koyayım direkt multi iki tane ya. Üç tane ulti yedik beyler. Kaynın da ultisini yedik değil mi? Aynen. Bununla alakalı. Neymiş? Gölge suikastçı. Kayn 5 saniye boyunca çalışma dışında.
Ha, bak ultisi aynen. Hani bu ne amına koyayım? Evet, bir Zeri'ye 3 tane ulti atarsanız böyle TF'yi kaybedersiniz. Karşı full ADC bir de. Yani kusura bakmayın, onu toplu atacaksınız. O babuş toplu gider. Hiçbir şey. Ejder almışlar, alabilirler. Bu ikinci Herald değil mi? Yok. Girin ben. Bak abi, tüm ADC'ler şu an şerefsizlik peşinde. Oğlum benim de kasılmam lazım. Benim de kasılmam lazım. Uzayın gidin ya. Bu arada yani bu TR Silver'ında çok var. Adam nereden altın kasacağını bilmiyor bak. Çok güzel. Orada. Red'i bayağıdır almıyorum. Özledim, beklerim. Hadi be. Bekle çıksın. Al şimdi. O zaten şerefsiz. Hani şerefsiz insan diyoruz ya. Aha onlar boğuluyor. Tam gel lan, gel lan. Erkeklik et, gel lan. Gel. Tamam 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 tamam. Gel. O güzel kesti. Güzel kesti ama oradan dayak mı yiyor? Kanka gir onun arkası. Cık, girme girme girme, onun arkası vardır, girme. Girme. Ama böyle salaklık. Aynen ben bunu diyorum işte. Bak o W'ye deneyecek. Deneyecek de. O W'si olmasa yaşamazdı. Şimdi o bekliyor mudur? Bekliyor mudur? Neyse kuleyi alalım. Hala fakirlik modu devam ya. Hemen şunu da hops hızlayalım. Yani kolay orman kesiyorsunuz bir yerden sonra. Şimdi o oraya çarpmadı mı kardeşim? Çarpmasın. Gördüğünüz gibi. Yani kaç saniye? 3 saniye mi 4 saniye mi ne sürdü yani maviyi almam. Yani Graves gibi düşünün. Graves'e o kadar kritik kasıyorsunuz bilmem ne. Ormanı hızlıca dönüyor ya. Zeri'nin de ilerleyen oyunlarda yani 10-11 level arası falan. O saatten sonra çok inanılmaz derecede orman dönüyor gördüğünüz gibi. Dirençlik modunda eğer bir şeyler yakalarsanız. Tamam ben yakayım. Ben yedim, sıkıntı yok. Ben yedim, sıkıntı yok. Yok yok yok. Böyle hızlıca tamam. İkisini de erittim. Yani ben eritmedim de yani. Dibimdelerdi ama o düşmedi diye çok alındım. Gücendim.
Neden bak? Şöyle tava bastığımızda Tristana'nın da Ezreal'ın çok kasmış olduğunu görüyoruz. Bize gelen adamlar Fizz, Yasuo, Braum, bir de Kayn mı vardı bir de ya? Ben görmedim ama Kayn da olması lazım. Yokmuş. Kai'Sa. Yani 4 kişi bize geliyorlar. Bu ikisi ayrı gittirmedi. Abi sen onu öldüremezsen zaten çık. Sabahtan belli ikiniz de ayrı ayrı gittirme yapıyorsunuz. Yani şu oyun kaybedilse size yazar, bize yazmaz. Şimdi kişini alalım. Bence de onu alalım. Ama bak, bak bırakıyorum abi. Bak gördünüz mü? Bıraktım. Neden? Burası benim değil. Evet. Ben şimdi bırak, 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 bırak. Hiç yardım etme çünkü çok pis vuruyor. Yanlışlıkla bile sana kalabilir. Evet. O öldü bu arada. O öldü. Başka çaresi yok. Senin ben anana gene ecdadına. Bu arada oyun bakamadım, yani bakmadığımdan öldü. Sıçra gitti. Bakmadığımdan öldü diyorum. Sen hiçbir şeysin lan. Sen git kralın gelsin. Pezzevenk. Onu ise var ya ne pis vuruyorum var ya bu levellerde. Tamam güzel kaldırdın. Tamam gelin böyle. Gel böyle, gel böyle, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Ya abi Lucian'a kalıyor killer. Ve çok pis dövdük. Zerinin oğlum sen ölmedin mi? Kaç tane attınız? Zerinin de gücü bu. Şimdi hortum var ya erkek. Ha, hortum bitti. Ben sana kule altı gene girerim. Yani o tutmaz kardeş ya. Hadi uzayın amına koyayım. Bu arada alırım. Hiç affetmem. Alırım. Şöyle koyduk mu? Ya zaten iyi vuruyoruz. Yani çarpa gerek bile yok. Gel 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 gel. Erkeklik et gel. Değişik bir insan. 6-0 başladı bu adam ya. Hiç hak etmiyor. Yani sonuç ölmesi bilmiyorum. Takımdan mı bir şey. Bak Allah. Hala orman dönüyor. Allah'ım yarabbim. O Ezreal öldü. Ya sonun peşini bırakmaz ama ölsün yani. Ölmesinden yeğlerim. Ölümün dansı yok burada.
Şarjım %12, %10'dan sonra oyun çok pis donuyor. 18 dakikadır galiba yayındayım. Evet, beni mi fark etti sen ya? Orada Ezreal'la kaç kaç atıyorsunuz? Bu arada ben ona girerim. Bekler girerim. Üçüne de girerim. Böyle sıçra alırız. Ya nasıl vurmuyor ben? Bak bak vurmuyor. Görmeyince vurmuyor. Saçmalık. Orada olduğunu biliyoruz ya. O kadar da. Oo bak ne yapıyorsun? Direkt at abi. Direkt at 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 at. Bak bak adam nasıl kovalıyor. Nasıl kinetmişse kendinde. Al Kaysa. Sanki ben geri zekalıyım. Sizin orada 3 kişi olduğunuzu bilmiyorum. Allah sen gelsene be. O kadar derin topraklara girebiliyor musun? Lucian çok pis dövüyor. Bak git. Pentamızı mı atıyoruz? Üf. O kadar önde oynuyorum. Adamlar hala benden kill çalmaya. Şu an takımın ADC'si benim bu arada. Gelsene. Gelsene. Last Clay. Gas gas Clay gel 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 gel. Gel. Of bu arada stun yemesem keserdim. Cidden keserdim. Meydanda ya. Çok kötü oldu. Bir de Ezreal mavi alıyor. Oğlum senin yani küfür etsem hak ha buna. Bu adama küfür etmek hak. Ezreal gözünü sevdim bak. 17K param var. Yani gitsen item bitireceksin. Çok en niye atıyorsun geri zekalı. Neyse. Yani adam gitse base atsa item bitirecek. Full item olacak. Yani ormancısına dakika 19'una mavi sanmıyor. Ya sana da geliyor mavi canım. Ölürsün inşallah. O red'e de verirsin karşıya, ben alırım oradan. Öl pezevenk. Ediyorlar abi. Bunlar küfrü hak ediyor. Bu adamlar küfrü cidden hak ediyor. Ya ananı Bu arada orada kamera kayıt bilmem nesi var. Onu az yukarı çekeyim dedim. Sileceğim oyunu ha. Her şey bok oldu şu an. Evet. Sadece ultiyi mi gördün? Oha!
Ben seni keserim ki, ben seni keserim ki. Şerefsiz insan böyle olur, şerefsiz insan. Bu arada hakikaten takip etseler faka basması oluyordu. Oo, senin mavin mi var? Senin mavin mi var? Artık al. Al. Ya bak kardeşim bekle. Allah'ım ya Rabbim. Ya siz niye bu çalıyorsunuz? Ama bak hala amına orospu çocuğu full itemsin, full full. Bir siktirin gidin amına koyayım ya. Hepiniz tek tek ölün. Kinlendim beyler. Evet, bu maçı kaybediyoruz. Yani bu saatten sonra ben satarım. Kadim bittikten sonra adamlar bizden rahatlıkla TF yapabilir. Hatta orada yapabilirler bile. Zeri'nin gücü adına. Şimdi burada Baron asıl tehditimiz olacak. Hop. Zeri var ya, çok pis Baron. Yani çok pis vuruyor Baron'a, az değil vurdu. Yani gördünüz. Sadece Senna gibi bir ADC'ydi. Ama support'la alabiliyoruz. Bu arada Red'i Mavi'yi Kaysa'dan tekrar aldım. Ezreal'ın verdiği cimri pislik insan. Oğlum Ezreal bir daha öl lan. Bu arada ben şeyi almadım. Ya genelde şey alıyorum. Koruyucu melek alıyorum. Koruyucu melek ne ara öldüm diyorum. 5 ADC'de de kazanabiliyoruz. Şimdi hasara bakıp çıkacağız. Bence güzel vurmuşumdur. Şarjım da yüzde tam 10. %10'dan sonra inanılmaz kasıyor telefon çünkü şarjı kullandırtmıyor sana. Gördüğünüz gibi yarım saattir bekliyoruz. Tam bunları geç, ejderha bilmem ne bilmem ne geç. %70 buçuğundan daha iyiymişiz Zeri olarak. MVP Lucian oldu. Lucian cidden çok iyi çaldı. Kill çalmadı. Neyse, hasarımız 35K. Yani burada gördüğümüz gibi 5 ADC normal bir takımı yenebildik. Böyle komple aranızda arkadaşlarla siz de girip 5 ADC alıp yani öyle bir zevkine falan yapabilirsiniz. Teşekkür ederim de izlediğiniz için. Beğenip abone olmanız hiç umurumda değil. Çünkü YouTube'dan para kazanmıyorum.